Arkadaşlar şimdi size nasıl söyleyeyim, bu tümseyi görüyor musunuz? Bunun altında var ya çok büyük bir hazine yatıyor. Buna emin olabilirsiniz. Ama bunu kazamazsınız. Definecilere sesleniyorum. Ah, bu tümseyin altı dolu arkadaşlar. Ama nasıl kazacaksınız orayı bilemem. Bunu arkadaşlar görüyorsunuz işte. Bak birinci. Oğlum ne kadar büyükmüş. Buradan yol gidiyor öbür tarafa. Hızlı bir şekilde gidelim. Aman Adıyaman. Tümseyin altı dolu altın arkadaşlar. Altın aramak isteyenler buraya gelsin. Oğlum ne lan? Ha? Heh, diğerleri de orada arkadaşlar. Burayı da güzel yapmışlar ha. Sen vallahi çok güzel yapmışlar. Bunu geride bıraktık arkadaşlar. Bunların yanına geldik. Arkadaşlar yürü yürü bitmiyor ya. Biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Al arkadaşlar. Bunlar da böyle. Hı. Buraya da böyle yapmışlar. Buradan ne yapmak için, video çekmek için. Burası da böyleymiş. Böyle video çekiyor. Böyle. Bu tümseyin altı var ya. Bu ikisi de buradaymış. Bunlar başka var mı? Bir tane daha var arkadaşlar. Yürüyoruz. Ama bunun, bunun altında yüzde yüz hazine var. Defineciler. Gücü yeten. Gerçi devlet bırakmaz ki.
Hı hı. Baksana arkadaşlar. Bunlar nasıl yapmış bunu ya? Vallahi bunu nasıl yapmışlar? Arkadaşlar sıra bu diğerinde son. Bunu da görmek isteyenler. Bu neymiş? Bu neymiş? Çöp. Çöp de koymuşlar. Helal olsun. Hı. Bu da buradaymış. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yorum kısmına bekliyorum. Hı. Aha. Bunu burada çekeceğiz. Bunun üstüne çıkacağız. Adamlar yapmış ya. Turistler gelsin diye yapmışlar. Bakın bu tümseyin altı duruyor. Giriş de bu tarafta. Arkadaşlar bu da böyle işte. Ha, yolu da güzel yapmışlar. Lan, lan bu taşlar nasıl böyle üst üste koymuşlar ya, merak ettim ha. Yemin ediyorum ya, baksana arkadaşlar. Taşları üst üste koymuşlar. Arasında hiçbir şey yok ha. Harç març yok. Baksanıza arkadaşlar. Bu taşları nasıl üst üste koymuşlar ya? Allah aşkına baksana, arasında hiçbir şey yok. Ama arasında demir falan mı var ya? Bunlar nasıl düşmüyor? Ama bu kırılmış zaten. Şaşırdım ha. Ha böyle bir şey işte. Ulan arkadaşlar. Arasında hiçbir şey yok ya. Vallahi hiçbir şey yok.